Başlayalım mı?
Haydi bakalım.
Haydi başlayalım. Selam dostlar. 6 Ocak'ta Türkiye'nin en büyük karavan fuarı başlıyor. TÜYAP'ın düzenlediği. Geçen sene de oradaydık. Bu sene daha hazırlıklı bir şekilde gidiyoruz. Hatta izleyenler de daha hazırlıklı gelsin diye hangi markalar var? Biz hangi modelleri merak ediyoruz? Biraz onları konuşalım.
Katılan firmalara bir çağrıda bulunduk.
Hı hı.
İlgi gösteren, izleyen, bizleri takip eden firmalardan zaten birçok video geldi bize.
Hı hı. Evet, 8-10 tane galiba video geldi.
Yeni ürünlerine katılacak olan firmalar var. Evet.
Eğer oldu ki yollamayıp videoyu yeni gören arkadaşlar varsa onlar da bize yollasınlar, Instagram'da paylaşın. Peki abi şimdi fuar çok büyük olacak. Geçen sene 9 günde ancak dolaşabilmiş. 9 gün boyunca oradaydım. Bu sene 5-6 gün ancak kalabiliriz gibi gözüküyor. Karavan almadan önce nelere dikkat edelim? Sen süreçte anlatıyorsun ya mesela. Hani birbirine benzeyen bir sürü marka var.
Evet. Evet.
Çeşitli fiyat skalasında.
Evet.
Bazıları daha pahalı. Niye daha pahalı mesela bunlar? O parayı vermeye değecek mi?
Bir kere kullanıcımız sadece fiyat performansa bakmamalı.
Hı hı.
Fiyat performans karavanı, ya bu hobi sadece fiyat olarak odaklı bir karavan değil. Çekme karavanda istediğimiz ve beklediğimiz en önemli şeylerden bir tanesi altındaki şasisi. Bu şase neye göre yapılmış? Kim yapmış, nasıl yapmış sorusunun cevabı. Üst kupaya çıktığımızda da istediğimiz mevzu şu aslında. Çok böyle profil karkas çok tercih etmiyoruz. Profilden yapılmış bir karkasın üzerine CTP'ler vesaireler çok tercih ettiğimiz bir imalat tekniği değil.
Hı hı. Mecbur kalıyorsa ben gece insana tabii ki şu diyorum. Eğer özellikle çok hareket etmeyecekse, evet çok hareket etmeyecekse, eğer bütçesi çok düşükse, karavancılar bir şekilde başlamak istiyorsa en azından abi değil mi, güvenlik kısmından fedakarlık yapmadan iç alandaki donanımlardan fedakarlık yapıp ucuz karavana yönelebilir.
Çok hareket etmeyeceksin. Bravo. Yani çok basit bir şey vardır. Böyle karavanın altına yatarsın, bakarsın kaynaklı mı o şase?
Evet.
Kaynaklıysa biraz uzak durmak gerekiyor.
Evet.
Kaynak istediğimiz bir şey değildir metalde.
Evet.
Çünkü hem gücünü zayıflatır hem de kırılmasını yükseltir.
Evet. Peki şey sorayım abi, bir başka korkumuz da bu elektrik donanımla ilgili. Peki orayı göremiyoruz. Nasıl yapacak adam yani? Aldığı karavana nasıl güvenecek?
Ya buradaki şey şu, aslında kıstas karavanın içerisine girdiği zaman evlerimizdeki kullandığımız anahtarlamalar ve prizleri görüyorsa zaten orada bir yanlışlık var.
Hı hı.
Baştan bir yanlışlık var diye söyleyebilirim. Onun için lütfen daha karavan ekipmanları kullanılan bir şey ve satıcının da sözüne biraz itimat etmemiz gerekiyor. Sormamız gerekiyor orada nasıl bir kablajlama yapıldığına dair.
Evet. Bir de hani ben hep olayın şey kısmındayım abi. Oldu ki bütçesi düşük olan insanlar varsa tabii ki 1 milyona da karavan var, 5 milyona da var, 150 bin liraya da var. Üretim yerlerine gitsinler. Eğer fiyat düşükse, değil mi abi yani eğer düşük bütçeli fiyat alıyorsa mutlaka üretim yerleri gerçekten var mı yok mu, başkasına mı yaptırıyorlar bunu? Yani o yüzden mutlaka üretim yerlerine gidip baksınlar derim. Eğer düşük bütçeli karavan alıyorlarsa.
Yani çok doğru ama bunu çok da zamanda böyle imkan da olmayabilir.
Evet, evet.
Yani fuar ortamında çünkü bütün firmaları yan yana görecek. O yüzden de Firmanın aslında geçmişi ve referansları da çok önemli diye düşünüyorum.
Evet, evet. Müşteri memnuniyetlerine baksınlar. Yani şeyine baksınlar. Gerçekten YouTube kanalına baksınlar. YouTube kanalı var mı markanın, yok mu? Yani oradaki üretim yerine eğer zaten güveniyorsa marka kendi üretim yerini zaten gösterir. Onlara baksınlar diyeyim.
Evet.
İsmini çünkü şundan dolayı baktım abi TÜYAP'ın Instagram hesabına, o kadar çok marka var ki yıllardır içindeyiz ikimiz de. Yani hala bir sürü markanın ismini bile bilmiyoruz.
Doğru, çünkü çok çok yeni giren firma var.
Yeni giren o kadar çok marka var ki. Çok girsinler tabii ki, girmesinler demiyoruz.
Ve
Ayrılan ortaklı şirketler bu süreçte çok ayrılıyor. Herkes kendi hayalinin peşinden koşmaya çalışıyor ticari anlamda. Ama bilmiyoruz gerçekten.
biz bilmiyoruz, onlar da biz bilmiyor.
Evet, doğru doğru. Tabii aynen öyle.
<laughs> Onlar da biz bilmiyor.
Tabii aynen. Tabii tabii doğru.
Yani nasıl olur, ne gider diye.
Evet.
Çünkü bu tarz bilgileri biliyorsun sınırsız bir şekilde firmalarımıza sunuyorum.
Evet.
Ben özellikle teknik bilgileri ve sen de yaşamsal ortamın nasıl olması gerekiyor, o yatağın ölçüsünün ne olması gerektiğini senden daha iyi bilen yok.
Tabii. Evet. Tabii.
Günün sonunda bu bilgileri de sınırsız bir şekilde sunuyoruz ama firmalar da bence sadece firmalara tavsiyem şu: karavan sektöründe ve para var bu işte deyip de girmesi sükutu hayale uğratır firmayı.
Evet.
Çünkü böyle bir iş değil. Çünkü geçen seneyle bu seneyle aynı rüzgar yok maalesef.
Evet.
O yüzden kalıcı olması lazım.
Evet. Ben 2 sene önceki bir anımı anlatayım abi. Bu arada hepsini paylaşmıyorum ama fuarda tanıştığım markaların genelde Türkiye'de deli gibi yol aldığım için çat kapı bir çay kahve içmeye gidiyorum abi böyle yani.
Hı.
Hani.
Evet, süper.
Yani çok da güzel insanlar, isim vermiyorum, rencide etmesinler. Güzel bir karavan yapmışlar. Orta bütçeli bir karavan yapmışlar. Daha sonra üretim yerlerine gittim. Baktım devam ediyorlar mı etmiyorlar mı diye. Abi biz devam etmeyeceğiz muhtemelen dedi. Dedim niye? Ya fuarda yeterli talep alsaydık dedi mesela. Bir 15 tane yapsaydık bu işe girecektik dedi. Ama yeterli talep almadık. Az talep alınca dedi devam etmeyeceğiz dedi. Ama tabii ki şu oluyor yani onlardan 3-5 tane karavan alan ne olacak peki?
Şimdi buradaki en büyük yanlışlık o şu sevgili Erkin. Fuarlar satış yapılan pazar yerleri değil.
Evet.
Fuarda satış olabilir, satışlar gerçekleşebilir. Bu zaten ayrı bir seremoni yapılır.
Evet.
Yani yurt dışında bir karavan alıyorsan bir firmadan ayrı bir seremoni yapılır orada. Birçok, yani burada söylemeyeyim yani gerek yok.
Tabii.
O seremoniyle satışı gerçekleşir. Burası pazar yeri değil ki.
Evet.
Buraya biz yapmış olduğumuz yeni ürünlerimizi sergilemek için girdiğimiz bir ortamdır fuar.
Abi, deneme tahtası olan da benim ya. Hani maalesef insanlar böyle fuarı deneme tahtası gibi görüyorlar. Hani bakalım sipariş alırsa, çünkü herkesin bir atölyesi var bu işi yapanlar.
Evet, olmaz.
Ben onu görüyorum.
Evet. Evet.
Adam işte bir şekilde sanayici bir ortamı var zaten. Onlar için karavan yapmak çok çocuk oyuncağı gibi geliyor.
Evet.
Dolayısıyla biz fuara girelim, işte harcayalım bir 200-300 bin lira bakalım.
Evet.
Yani sipariş toplarsak devam ederiz. Az toplarsak onları teslim eder veririz diyor. Ama tabii ki düşünsene abi, X marka alıyorsun ve devamı gelmiyor.
Yani
İşte buradaki en önemli şey, deminki sorunun cevabına basit bir örnek daha vereyim. Hani çünkü hiçbir mühendislik altyapısına dayanmadan yapılıyor ya bu karavanlar.
evet.
Hal böyle olunca fuar alanında dahi arkadaki iki ayağını havaya kaldırıp ön kaplinden şöyle önüne gelip de kaldırıyor biliyorsa karavanı, o işte çünkü 70 ila 90 kilogram arasında olmalı ya kaplin.
Evet.
O ağırlığa baksın. Ve o ağırlık yüksekse de tehlikelidir, düşükse de tehlikelidir. Arkanda birçok parametresi var. Onu kontrol etmesi
Evet. Ben yeni tanıştığım markalara şunu soruyorum abi. Kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz diyorum mesela.
Evet.
Bundan önce ne iş yapıyordunuz?
Evet.
Bunun yanında başka bir işiniz var mı? Şu anda kaç tane karavan ürettiniz gibi temel sorular soruyorum hani. Aklınızda olsun derim dostlar.
3 tane, 3-4 tane, evet.
Evet.
Çünkü çok firma var. Yani 200'ün üzerinde diye biliyorum.
Evet. Evet.
Çok firma olacaktır. Ve birbirine benzeyen de çok karavan göreceğiz aslında orada.
Evet. Çok da tiny house göreceğiz bu arada. Mesela benim içlerinde en çok böyle tanıdığım, üretim yerine gittiğim Karin Tiny House var mesela.
Evet, tiny house'lar
Onlara da uğrayacağım mutlaka. Belki orada bile bir yarışma yaparız. Çok istiyor Özgür bir şeyler yapmak bizimle.
olabilir, olabilir, olabilir. Neden olmasın?
Yani öyle şeyler. Çok fazla tiny house da olacak, motokaravan da olacak ve bizim de bu fuar sonrasında Shantigo'nun motokaravanıyla güzel bir Batı Karadeniz yolculuğumuz olacak. O bölgede yaşayan arkadaşlar varsa da Instagram'dan takip etsinler bizi.
Evet, Instagram'dan storyler online gelecek çünkü.
Evet, evet.
Shantigo ile güzel bir çalışma yapacağız.
Dolayısıyla abi fuar bu sene çok büyük olacak. Geçen sene zaten 9 gün sürmesine rağmen herkese uğrayamamıştık bile.
Kesinlikle.
Bu sene biraz daha böyle seçe seçe herhalde uğrarız. Çünkü bir sürü etkinlik olacak. 2 gün ana sahnede etkinliğimiz olacak. Yarışma, sohbet. 2 gün Termosa'da olacağız. Senbar'da olacağız galiba.
Bu videoda da bizim programımızı da anlatalım, söyleyelim.
Onu da anlatalım. Ben altına ben bile tarihleri ezberimde değil. Ben anlatırken saatleri ve günü yazarım. Fuar süresince de bir sürü şey olabilir.
Benim ezberimde.
Böyle mi? Sen söyle o zaman abi, tamam.
Ben söyleyeyim. 7-8 Ocak tarihlerinde pazar ve pazartesi saat 12 ile 4 arasında Termosa'nın standındayız.
Pazar, pazartesi. Evet, herkesi muhabbete bekliyoruz dostlar diyelim.
Evet. 9'unda da 12 ile 2 arasında Sermbar'ın standındayız.
Hı hı.
Öğleden sonra muhtemelen yani 4 ile 6 arası gibi de Oz Karavan'ın standında olacağız.
Hı hı. Evet, ne yapacağız peki standlarda abi? Onu da söyleyelim.
Standlarda şunu yapacağız. Birinci öncelik tabii 2 saat boyunca orada hem genel bir söyleşi, sohbet kıvamında gelecek olan hem teknik hem de kampçılıkla alakalı soruları sen, teknik soruları ben cevaplayacağım orada.
Evet. Aynen. Aynen. Bir sürü rota sorabilirsiniz arkadaşlar bu arada. Yaptığım yurt dışı yolculuklarda, yurt dışı kamp yerleri de hazır buluşmuşken
Abi zaten sen motorla gezdin ama ya bu sene efsaneydi senin gezmen.
çok güzel oldu vallahi, evet.
Şimdi yani ben çok çok yükseldim. Özellikle kızınla yaptığın o Moğolistan, Rusya turunda acayip yükseldim.
Arabayla evet yolculuğu evet.
Ben de Belki iki tane çocuğumla beraber bu rotayı yapmak istiyorum yani.
Ne güzel. Ne güzel olur vallahi abi.
Ondan sonra oradan geldin, bir de Tunus'a gittin.
Evet, motosikletle evet.
Şimdi nasıl gidilir, ne yapılır? Günün sonunda motosikletle gidebiliyorsam karavanla da gidebilirim oraya demektir.
Hayli hayli rahat rahat gidersin.
Aynı şeyler.
Ama yol hazırlıkları çok benziyor birbirine abi aslında. Aldığın temel malzemeler, hani kendini hazırlaman, aracın hazırlaması. Yani çok benzer süreçler aslında motosikletle, arabayla, karavanla gidiyor olmak.
Tahmin ediyorum.
Hepsini konuşuruz bunları.
Biraz daha motorla daha az malzeme oluyor.
Daha da az, evet.
Çünkü çok daha minimalist.
Evet.
Ocağımız bile şu kadar oluyor.
O kadar.
Şahane. Hal böyle olunca sevgili Erkin, 10 ve 11 tarihlerinde de
Hı hı.
ana şeyin, ne diyorlar ona, fuar, ana sahnede fuar organizasyonu, yani TÜYAP fuarcılığın ana sahnesinde orada olacağız.
Ana sahne diyelim. Fuarda evet.
Bu sadece orada kamp karavanla alakalı sohbetlerin yanı sıra bir tane de söylüyoruz her zaman, sevgili Erkin Yeşil'in motosiklet camiasına kazandırdığı bir yarışma programı var.
Tabii sadece ben kazandırdım demeyelim hani. Beraber yaptığımız, Honda'nın bayileriyle beraber yaptığımız çok güzel bir yarışma var.
Çok çok güzel şey yapıyorsun abi.
Olsun. Evet.
Senin bu tavrına hastayım ben.
Ne demek?
Bu naifliğin var ya, ben yaptım demiyorsun.
Ne demek abi? Yok.
Ki ilk zamanlardaki bile takip eden dostlar biliyorlar. Bu şeyi dedik ki herkes yapsın aslında.
Tabii yapsın.
Herkes yapsın dedik.
Bir renk katalım istiyoruz etkinliklere.
Evet.
Honda etkinliklere yaptığımız, çok güzel bir hediyeler dağıttığımız, insanların çok eğlendiği bir yarışma var. Onu fuar süresince şimdi dediğimiz markalarda yapacağız. Hatta fuar süresince Erkin bizim standımızda da yaptı diyenleri orada da yapacağız. Tabii ki önceliği şuna vereceğim. Bütün fuar ve çekimlerde merak ettiğimiz yeni modeller birinci öncelikli. Yani bizi izleyenlere böyle güzel ürünü, doğru ürünü, avantajlı ürünleri, yeni ürünleri göstereceğiz. Sonrasında da tabii ki benim yazdığım, hatta bu sene Nezih abiyle beraber devamını yazacağımız Kamp Karavan Rotaları kitabına destek olan, çünkü şöyle destek oluyor markalar. Yani bir sürü karavan markası müşterilerine, yeni müşterilerine karavanı verirken, teslim ederken imzalı şekilde bu kitabı da veriyor.
Teslim ederken.
Benim için çok gurur verici bir şey bu. Markalar için çok güzel bir hediye. Maddi olarak da yormayan bir hediye. Dolayısıyla bu birlikteliği sağlayan markalara da ekstra zaman ayıracağım. Onları her zaman için söylüyorum zaten. Bu kitapta Fethiye'den, daha doğrusu Çıralı'dan Köyceğiz'e kadar olan kısmı yazmıştık. Umarım Nezih abiyle beraber bu ilkbaharda da bu sefer kalan kısmını Kuşadası'na kadar devamını yazacağız.
Aynen, süper. Bir başucu klasikler aslında oluyor bunlar.
Evet.
Ve çok kalıcı bir hediye de olmuş oluyor.
Evet. Bize yollayan markaların videonu koyalım mı şimdi peki abi?
Evet, şimdi onlar girsin.
Tamam.
Onun üzerine konuşalım.
Oz Karavan olarak TÜYAP Karavanist Fuarı'nda 802B nolu standtayız. 5 modelimizle katılıyoruz. Tüm değerli misafirlerimizi standımıza bekliyoruz.
Herkese merhabalar. 6-14 Ocak tarihleri arasında gerçekleşecek olan TÜYAP Fuarı'nda biz de varız. Shantigo karavanları ile tanışmak ve fuara özel indirim ve fırsatlardan yararlanmak isteyen herkesi standımıza bekliyoruz. Ve bomba gibi yepyeni bir sürprizle sizlerle olacağız. Konforlu ve özgür bir karavan deneyimi için bizi takip etmeye devam edin.
TÜYAP'ta Karavanist Fuarı'nda Umarsan Karavanı olarak biz de varız. Salon 10 stand 1012B'deyiz. 4 tane karavanımızla katılacağız. Kapsül modelimiz, Renault 360 modelimiz, Kapsül X-Large modelimiz ve şu anda içinde bulunduğum yeni çıkardığımız Umarsan mini karavanımızla biz de varız. Sizi bekleriz.
Herkese merhaba. Hunter Nature Karavan olarak her yıl olduğu gibi bu yılda 6-14 Ocak tarihleri arasında TÜYAP Karavanist Fuarı'nda 713A numaralı standta yerimizi alacağız. Fuara tam 4 karavanla gidiyoruz. Tabii ki elimiz boş gitmiyoruz. Aralık ayında yapmış olduğumuz bir kampanya vardı. Bu kampanyayı TÜYAP Karavanist Fuarı'na özel ve sadece o tarihler arasında geçerli olmak üzere müşterilerimize sunmaya devam edeceğiz. Karavanlarla veya kampanyayla ilgili daha fazla detaya ihtiyacı olan herkesi standımıza bekliyoruz.
Kam Karavan olarak biz de Karavanist Fuarı'nda yerimizi aldık. 4 yeni modelle geliyoruz ve fuara özelde çok güzel bir kampanyamız var. Standart modellerimizde enerji sistemi aldığınızda tente ve dizel ortam ısıtıcı yanında hediye veriyoruz. 725 numaralı standdayız, 7 numaralı salondayız. Herkesi bekliyoruz.
Selamlar herkese. Egemen ben O Karavan'dan. 6-14 Ocak TÜYAP Karavanist Fuarı'nda biz de varız. Oldukça büyük bir standla katılıyoruz. 10. Salon 1001 numaralı stand alanında görüşmek üzere.
Evet efendim, işte 6-14 Ocak'ta Karavanist Fuarı'ndayız. Yani neredeyiz? TÜYAP'tayız. TÜYAP, Beylikdüzü'ndeyiz. Gümbür gümbür geliyor. Swan Karavan'da güzel bir sürprizle geliyor. Evet, hep sürprizleri vardı. Bu sefer yine bir sürprizle. Bakalım neyle geliyor biz de bilmiyoruz. 6-14 Ocak'ta TÜYAP Fuarı'ndayız. Görüşmek üzere.
6-14 Ocak tarihlerinde Carpento Karavan olarak TÜYAP Karavanist Fuarı'nda olacağız. 813 numaralı standdayız. 3 modelle katılıyoruz. Ağırlık konusunda iddialıyız.
Ankara'nın ayazından tüm dostlara selam. Başkent Karavan'dan Eray ben. TÜYAP Fuarı'nda 7. salonda 725. standta 6 adet modelimizle sizlerle olacağız. Tüm dostları İstanbul'daki TÜYAP Karavanist Fuarı'na bekliyoruz. Görüşmek üzere.
Selamlar herkese, ben Senbar'dan İbrahim. 6-14 Ocak tarihleri arasında Türkiye'nin en büyük karavan fuarı olan Karavanist 2024'te sizlerle buluşmayı heyecanla bekliyoruz. Biri 750 kilogram altı olmak üzere 3 yeni modelimiz ile Salon 8, Stand 821'de sizleri bekliyor olacağız. Karavanist'te görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.
İstersen birkaç tanesi üzerine konuşalım. Mesela Senbar üzerine abi sen tanıştırmıştın geçen sene.
Evet.
Hani yerli karavanlar genelde hep böyle giriş seviyesi karavanlar yaparken genelde isim vermekten çekinmiyoruz. Mesela Swan, Gencer biraz daha böyle pahalı karavanlar yapıyorlardı.
Evet.
Ama bir de onların yanında onlar kadar çok belki reklama ne diyeyim önem vermeyen demeyelim de ilk başta reklamla böyle duyurmak istemeyen, kaliteyle duyurmak isteyen bir marka daha var Senbar. Sen tanıştırmıştın. Ben yabancı karavan markası zannetmiştim dürüstçe onları.
Çok güzel değil mi çizgileri?
Evet, çok güzel.
Evet.
Çizgileri müthiş.
Şimdi yani biraz firmadan bahsedersek firmanın sahibi eski bir karavancı.
Stand falan da öyle böyle. Hı hı.
Zaten garajında 3-4 tane değişik değişik karavanı var.
Hı.
Bunun yanı sıra ekonomik anlamda da çok güçlü bir firma.
Evet.
Yani Eriş Holding sahibi sevgili Abdullah Bey bu firmayı satın aldı.
Evet.
2 ya da 3 yıl oldu. Tabii sürekli istişarelerimiz devam ediyor Abdullah Bey'le. Eski karavancı olması hasebiyle aynı zamanda. Fabrika değişti, yeni modeller var. O senin gördüğün modeller artık yok.
Öyle mi? Ha, bu arada ben geçen sene fuar sonrası merak ettim.
Değişti.
Yolumuz üzereydi. Uğradım da fabrikaya. Son dakika böyle çok da sıcak karşıladılar sağ olsunlar.
Evet.
Böyle çay kahve içtik. Çok da güzel bir üretim yerleri var.
Muhteşem, çok çok naif insanlar bir kere.
Evet.
İki, Avrupa standartını yakalayabilmek için burada bir şey vereyim mi ya?
Ver ver ver, ne olacak abi, ver.
Yani ilk defa bu fuarda gofrajlı alüminyum dediğimiz bir üretim tekniği var. Hobide gördüğümüz, Fendt'te gördüğümüz, dışı böyle portakal kabuğu gibi olan Senbar'da göreceğiz bunu.
Hı hı. Hmm.
Bu üretim tekniğini. Ve benim 2 sene önceki videomda Abdullah Bey'le bir röportajımda şey demiştim. Bu yan rigidliği nasıl sağlıyorsun demiştim.
Evet. Sen çok takılıyorsun.
Yandan çok takılırım.
Jilet gibi olsun istiyorsun.
Jilet gibi olmasını istiyorum. Çok takıntılıyım o konuya. O da bizim sırrımız demişti. Ya, yan panele baktığın zaman mermi gibi bir karavan yapıyorlar.
Evet.
Geçen sene Black Edition çıkartmıştı. Simsiyah böyle çok güzel bir karavandı.
Hı hı. Evet, hatırlıyorum. Evet.
Hatırlarsın, görmüşsün.
Tabii.
Bu karavan bize gelip test edilecekti ama depremdi, mepremdi kardeşim. Herkes şey oldu. Böyle görüntü şey.
Bu arada araya gireyim abi. Bu sene Nezih abiyle bir başka planımız da karavanda çok seyahat etmek ve inceleme çekmek.
Evet. Evet.
Gerçek inceleme. Yani ben bir yıl karavanda yaşadım. Hani yaşam alanı ile ilgili bayağı bir tecrübem var. Mütevazı olmayayım. Nezih abi zaten teknik kısmında çok hakim.
Evet.
Böyle çok örnek benim motosiklette yaptığım incelemeleri Nezih abiden de yardım alarak, çünkü teknik kısmı bana göre çok daha iyi biliyor. Çok güzel incelemeler yapacağız. Senber'den de isteyelim abi karavan. Onlar da versin. Şöyle bir hafta falan turlayalım. Bir gün falan yalandan fuardaki incelemeler gibi ayaküstü inceleme olmasın.
Ya zaten dostlarımızla biz de takip ediyorum. Ben de takip etmeye çalışıyorum. Fuarda çektiğimiz görüntüler çok böyle talep görmüyor gibi.
Ön izleme gibi oluyor. Evet.
Evet, çok böyle acayip bir şekilde izleniyormuş Ben anlamıyorum. O yüzden firmalardan rica ediyorum. Bu işbirliğine katılacak olan her firmayı bunu sağlayabiliriz, yapabiliriz bir şekilde. Hem inceleyelim. Ben şunu yapmak istemiyorum abi. Hani benim motosikleti anlatırken hani birçok kişi böyle çok överek anlatıyordu ama kullanıcı deneyimi.
Evet, evet. Dobra olalım abi. Evet.
Ben de istiyorum ki bu karavanı kilometrelerce süreyim.
Hı.
Arkamda ne hissettiriyor bana?
Evet.
Çekme karavan günü sonunda. Yol hissiyatını göreyim.
Evet.
Bir kamp yapalım abi baş başa.
Evet. Ben de diyorum ki gerçekten içinde bir soğuk havada bir uyuyayım.
Evet. Ya o çekmecesi yeterli mi?
Gerçekten böyle. Tabii evet bir hakikaten kötü hava şartlarında özellikle hazır kışın çok güzel fırsat bence.
Ocağı yeterli mi?
Bir deneyelim istiyorum ben de.
Aynen ben onun akabinde de bu eylemleri yaptıktan sonra karavanı teknik inceleyelim.
Evet. Evet, doğru diyorsun.
İç boyutu, dış boyutu, karavanın proporsiyonu, tekeri nerede, önde mi, arkada mı, ön ağırlığı ne kadar, kaplin ağırlığı, detaylı bir şekilde inceleyelim.
Evet.
Bu aynı zamanda firmaya çok ciddi bir inovasyon kazandıracaktır diye düşünüyorum.
Evet. Çok süper abi.
Bizden geri dönüşler bence paha biçilmez Ar-Ge'ler olacaktır.
Bu arada abi şeyden de bahsedelim. Hani bütün markaları konuşma fırsatımız zaten yok ama U Karavan fuara katılıyor. Bence çok güzel bir hamle bu.
Evet, ithal karavanlarda yani ben bir tek Defles'i görüyordum.
Evet.
Uzun zamandan beri fuarlarda Defles giriyordu.
Evet.
Ama yine şahsi olarak söyleyeyim, doğru bir tanıtım yapamadı bence Defles.
Evet.
Ki Defles'i ben çok iyi bilirim. Defles marka karavanım vardı benim.
Hmm.
Çok iyi bir markadır. Almanların önde bir markasıdır ama çok pazarda yer bulamadığını düşünüyorum. Bu senede merak ediyorum. Airstream fuarda olacak. Amerikan malı Airstream. Hani nasıl geldi, nasıl etti Türkiye'ye? O çünkü Avrupa Birliği uyum yasalarını kullanıyoruz. Muhtemelen değişiklikler yapıldı sinyallerde vesairelerde.
Hı hı.
Yani onu merak ediyorum ve tanışmak istiyorum. Kimler getirdi aslında bunu? Ama U Karavan'ın bu hamlesi bence çok başarılı bir hamle.
Hadi bakalım.
Sevgili Egemen'le de bunu konuştuğumda da söyledim ki çok güzel bir işe imza atıyorsunuz. Bunu satmakla alakalı biliyorsun bu firmaların problemi yok.
Tabii.
Yani oraya satamıyorlar geliyorlarmış gibi böyle düşünülmesin. Bu sadece bizim yıllarca ve fuar yönetimlerini de bastırarak fuarın kalitesini arttıracak olan hareketler bunlar.
Evet.
Ki çok büyük bir standla ilk fuarları olmasına rağmen çok büyük bir standla bayağı da bir modelle katılıyorlar.
Hı hı.
Ama Fendt'le katılıyordu galiba. Hafızam beni yanıltmıyorsun. Çünkü birçok markaları var onların da biliyorsun. Fendt'le giriyorlar işin içerisine. Ama tabii benim gönlümden geçen o fuarda Bütün ithalat yapan firmaların geliyor olması. Çünkü zaten bu ülkede Alman karavanlar var, Fransızlar var. Artık İngiliz karavanları var, Bailey'ler, Swift'ler vesaireler.
Evet. Evet. Aynen. Tam orada hani ben gireyim.
Yani
Bir Bailey ile de ilgili, yani ona giden Star One Karavan'la da ilgili bu sene güzel hareketler olabilir diye bir ipucu vereyim.
evet, Murat abi, Tarık abiler, Barış abiler, bunlar çok güzel adamlar.
Evet. Aynen. Aynen. Motorculuktan beri tanıştığımız çok iyi karavancılar.
Evet. Evet.
Çatalca çok güzel bir kamp alanları var. Bakalım küçük küçük bu sene sürprizler olacak inşallah, öyle diyelim.
Küçük küçük sürprizler olacaktır. Çalışmalarımızda biz de sevgili Erkin'in de beni o gazlıyor, ben onu gazlıyorum.
Evet.
Hadi diyorum motor çekelim. Burada da bir camiamız var.
Aynen.
Motor çekiyoruz. Oradan karavan şey yapıyoruz falan.
Gezelim. Gezelim bu sene abi.
Evet, bu güzel. Yani İngiliz karavanlarını da orada görmek isterim. Çünkü Ankara Fuarı'na karavan dünyası bayi olarak katılıyor abi.
Evet.
Yani
Abi belki mesela şöyle diyeyim, hani videonun da sonuna yaklaşık gelelim artık. Mesela motosiklet fuarı abi yeterli nasıl diyeyim alanı ve donanımı sağlayamadığı için artık Honda, BMW, Yamaha falan katılmamaya başladı ve kendi etkinliklerine döndü. Belki hem oraya katılacaklar hem kendi etkinliklerini yapacaklar. Umarım bence karavan camiası da hani eğer bu İngiliz karavanlar ya da diğer İtalyan karavancılar bu karavan fuarının donanımlarını beğenmiyorsa kendi etkinliklerini yapsınlar diye biraz ipucu verelim. Bence önümüzdeki yıllarda buna doğru gidecek diyeyim.
ama yani şimdi evet olabilir, dediğin çok mantıklı olabilir ama dünyaya baktığımız zaman özellikle bizi tabii Avrupa'yı ilgilendiriyor. Avrupa'da öne çıkan iki tane fuarımız var. Yani birisi Stuttgart'ta düzenlenen, işte Şubat ayında gerçekleşecek.
Hı hı.
Birisi de Ağustos'ta düzenlenen, Düsseldorf'ta düzenlenen büyük fuarlardır bu.
Ama fuar gibi çok büyük fuarlar işte.
Evet abi, fuar işte, fuar.
Yani evet, aynen. Motosiklet fuarı maalesef onu çok iyi yapamadığı için, yani iki katlı motosiklet fuarı olmuyor maalesef.
Olmuyor evet.
Tek katlı, çok geniş alana gelen bir yer olsa o zaman büyük markalar tekrar geri döner.
Düz ayaklı. Evet. Ama işte TÜYAP da yapabilir yani bu motosiklet fuarını TÜYAP, çünkü çok büyük salonları olan bir kuruluş.
Evet. Evet. Bakalım nasıl olacak?
Evet, o çünkü
Önümüzdeki sene etkinlikler bence her alanda daha böyle canlı olmak zorunda.
daha güzel olacak, olmak zorunda.
Piyasa biraz daralıyor. O yüzden artık yapmak zorundalar.
Piyasa daralıyor cümlesine ben katılmıyorum. Bak şimdi hemen itiraz ediyorum abi.
Ne oluyor peki? Hemen hemen dur.
Hemen bak itiraz ediyorum, kavga çıkartıyorum.
Gene şarjda yer kalmayacak. Onu bir sonraki videoda konuşalım o zaman. Dur. Şey yapalım.
Hadi bakalım, sonraki videoda konuşuruz.
Hadi öyle yapalım. Tamam. <laughs> Hadi görüşürüz dostlar.
<laughs> Görüşürüz dostlar. Kendinize iyi bakın.
Eyvallah.